Supercell'in kadron oyunu Rush Wars ikinci bölüm. Şimdi dün bir video çekmiştim on dakikalık. Ve yani o on dakikalık videoda da her şeyi göstermiştik ve tanıtmıştık. Şöyle bir şey var. Bu oyunda be beta'daydı ve beta'dan kaldırılmasının sebebi oyunun yeterince iyi olmaması, yani sıkıcı olmasıydı. Yani bayağı bir bölümü gelir mi bakacağız bakalım, izlenmelere göre bağlı. Attacks. Hmm. Şimdi bu bizim şeyimiz, komutanımız. Bir tane şuraya şey, bir buraya, bir buraya, bir sen buraya, bir de buraya. Hadi. Yapma be. En azından bir yıldız aldık. Evde arkadaşlar bu, burada sizleri seviyorum ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.